Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, bugünkü sahabe köşemizde cahiliye döneminde Zeyd'ul-Hayr diye çağrılan, Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimizin Zeyd'ul-Hayr diye çağırdığı sahabinin hayatını sizlerle paylaşmak istiyorum. Zeyd, cahiliye döneminde düşmanlarına yaptığı baskınlarla meşhurdur. Kendisine Zeyd'ul-Hayr denmiştir. Yani at Zeyd diye. Yani lakabı Hayl'dir, at. Neden bu e, isimle isimlendirilmiş? Çünkü Zeyd'in atları çok sevdiği, bir sürü atının olduğu, hatta atlarını çocuklarından daha çok sevdiği rivayet edilir. Bu yüzden Araplar ona Zeyd'ul-Hayr denmişler. Yani sanki atın oğlu gibi. Bir de boylu poslu olduğundan dolayı ata bindiğinde ayakları yere değen bir insan. O kadar uzun, güçlü, kuvvetli bir insan. Bir adam Zeyd'le yaşadığı bir anısını şu şekilde anlatır. Der ki, memleketimizde yağmur yağmadı, kuraklık oldu. Bizler perişan bir duruma düştük. Hayvanlarımız kırıldı gitti. Ben de ailemi yanıma alarak Hire'ye geldim. Hire, Medine'de bir şehrin ismidir. Necef ile Küfe arasında bir şehir. Hire'ye geldim. Ailemi orada bıraktım ve aileme dedim ki, gidip sizin için bir şeyler arayacağım. Ya bir şeyler getireceğim ya da yolda öleceğim. Yani amacı nedir? Amacı hırsızlık yapmak, bir yerden bir malı aşırmak. Diyor ki bir gün boyunca yürüdüm. Bir günün sonunda bir çadır gördüm. Çadırın kenarında kısrak güzel bir at buldum. Dedim ki bu birinci ganimetim.
Yavaşça çadıra sokuldum, atı çözdüm ve tam atı götürecekken bir ses geldi. Dedi ki ya o atı bırak ya da öl. Böyle deyince atı bıraktım ve orayı terk ettim. Daha sonra yedi gün daha yollara düştüm. Yani yedi gün boyunca yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. En sonunda bir çadıra vardım. Çadır güzel bir çadırdı. Deriden yapılmış bir çadır. Etrafında da develerin pisliği vardı. Kendi kendime dedim ki burada kesin deve vardır. Yani buradan bana iş çıkar. Ben de çadırın içine girdim. Baktım yaşlı bir fani, ihtiyar bir insan, gözleri kör olmuş. Diyor ki arkasında saklanılacak bir yer vardı. O ihtiyarın arkasına girdim, beklemeye başladım. Akşam üzeri baktım ki uzun boylu postlu bir adam çadıra yaklaştı. Yanında da bolca develer vardı. Birkaç tane de hizmetlisi vardı. O adam hizmetlilerine dedi ki şu deveden e, süt sağın. O deveden süt sağdılar ve o yaşlının önüne bıraktılar. Yaşlı sütü aldı, iki yudum içtikten sonra oraya bıraktı, dokunmadı. Ben çok açtım. Hemen kenardan o tası aldım ve bütün sütü içtim. Tekrar tası yerine bıraktım. Hizmetçilerden birisi o boylu poslu adama seslenerek bugün yaşlımız çok aç, maşallah sütün tamamını içti. O suvari ona dedi ki şu deveyi de sağ. Yine tası doldurdular. Yine yaşlının yanına bıraktılar. O da alıp tekrar bir yudum içti ve oraya bıraktı. Ben açlığımı giderememiştim. O sütü tekrar aldım. Bu sefer yarısına kadar içtim. Şüphelenmesinler diye tekrar oraya bıraktım. Diyor ki gece olunca herkes uykuya daldı. Tabi develerin başında erkek bir deve vardı. O deve yürüdüğü zaman diğer develer de onun peşine takılıyordu.
Ben de herkesin uyuduğunu görünce hemen gidip o erkek deveyi çözdüm ve onu sür, sürükleme, sürmeye başladım. Diğer develer de peşine düştüler ve ben develeri o çadırın önünden uzaklaştırdım. Gece boyunca arkama baktım, kimseyi göremedim. Sabah olunca, gün aydınlanınca tekrar arkama baktım, kimseyi göremedim. Çok sevindim çünkü dedim ki artık bu hayvanları kurtardım. Bunlar bana kaldı. Diyor ki güneş tepe noktasına vardığında bir de ne göreyim? Bir karartı gördüm. Karartı bana yaklaştıkça o çadırın önündeki suvari olduğunu anladım. Hemen deveden indim, deveyi önüme siper ederek okumu yaydan okumu e, çıkardım, yaya taktım ve onu beklemeye başladım. O da ben, benden uzak bir noktada durdu ve bana dedi ki teslim ol. Ben de dedim ki vallahi teslim olmam. Ailem aç, çocuklarım aç. Ben günlerdir onlara bir şey götürmek için çabalıyorum. Ben bu develeri bırakacak değilim. Ya burada öleceğim ya da bu develeri alıp götüreceğim. O suvari bana dedi ki bak dedi o erkek devenin yularında üç delik var. Yani küçük delikler var. Üç tane delik var. Bana bir deliği işaret et. Sen hangi deliği? Bir deliği, bir deliği bana işaret et dedi. Ben de ortadaki deliği işaret ettim. O uzak mesafeden o adam okunu fırlattı ve o delikten sanki elin, eliyle geçirir gibi geçirdi. Sonra bana dedi ki diğer deliğe de bak, ondan da geçirdi. Sonra o diğer deliğe de bak, her üç delikten de oku uzak bir mesafeden geçirdi. Dedi ki seni öldürmek istemiyorum. Teslim ol, develeri de getir dedi. Öyle olunca korktum ve teslim oldum. O da beni yakaladı, kılıcımı, yayımı benden aldı ve erkek devenin başını tutarak e, sürmeye başladı. Bana da dedi ki sen de arkama bin. Diyor ki arkasına bindim, yolda ilerliyoruz. Bana dedi ki sence ben sana ne yaparım?
Ben de dedim ki ne yapacaksın? Kötülükten başka ne yapacaksın? Çünkü ben sana kötülük yaptım. Kötülüğün cezası da kötülüktür. O da dedi ki hayır. Dedi mühelhille aynı kaptan süt içen bir insan öldürülemez. Benim babamın tasından beraber süt içen adam benim en kıymetlimdir. Demek ki daha oradayken aslında o adamın orada olduğunu anlamışlar ama işte babasıyla aynı kaptan süt içtiğinden dolayı o insanı yakalamamış. Diyor ki Zeyd'in namı meşhurdu. Mühelhil deyince ben ona dedim ki sen Zeyd'ul-Hayr misin? O da evet dedi. O zaman diyor ki ben dedim ki sen bana zarar vermezsin. Senin iyi bir insan olduğun her yerde yayılmış. Hem cesursun hem iyi bir insansın. Sen gibi bir adam bana zarar vermez. Ve diyor sözüne şöyle devam etti. Dedi ki eğer bu develer elimde emanet olmasaydı ben bu develerin hiçbir tanesini senden almazdım, peşine de düşmezdim. Çünkü sen babamla aynı kaptan yemek yedin. Düşünün, cahiliye döneminde babasına bu kadar itaatkar, babasını bu kadar seven ve babası için her şeyi vermeye hazır olan bir insan Zeyd. Diyor ki yanımda kal, düşmanlarımla bir e, savaşa girişeceğim. Onların mallarından ne alırsam, yani bir baskın yapacağım, onların malından bir şey alırsam onları sana veririm dedi. Ve ben onun yanında kalmaya başladım. Üç gün geçtikten sonra Zeyd bir yere baskın yapar ve bir sürü deve ele geçirir. Tamamını bu yabancı adama verir. Hatta birkaç adamı da onunla beraber sağ salim ailesine kavuşması için gönderir. İşte Zeyd cahiliye döneminde böyle bir insan. Böyle gelenekleri olan bir insan. Babasına bu kadar hürmet gösteren, kendisine hırsız olarak dahi misafir olan adama yaptığı ihsan bu şekilde. Zeyd Peygamber Efendimiz peygamberliğini ilan edip Medine'ye gittikten sonra, hicret ettikten sonra Zeyd Peygamber Efendimizin peygamberliğini işitir, yanına kabilesinden ileri gelenleri de alır ve Medine'ye gelir. Medine'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o anda ashabıyla camide hutbe irad ediyor. Peygamberimiz aleyhisselam hutbesinin bir yerinde şöyle diyor. Diyor ki ben Allah'ın elçisi size, size, sizin için Lat ve Uzza'dan daha iyiyim. Yüce Allah Lat Uzza'dan sizin için daha iyi. Eğer gelip bana inanırsanız, peygamberliğimi kabul ederseniz onun karşılığında size cennet vardır. Eğer kabul etmezseniz sizin için cehennem vardır. İnnel ebrara lefi naim ve innel fuccare lefi cehim. İyilere cennet, nimetler var, kötülere ise cehennem vardır. Böyle bir e, kelam eder Peygamberimiz Aleyhisselam ve hutbeyi bitirdikten sonra Zeyd Peygamber Efendimizin yanına gelir. Onun şeklinden, şemalinden, konuşmasından etkilenmiş veya Muhammed eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demiş. Ben şehadet ederim ki senden başka ilah, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine ben şehadet ederim ki sen onun Resulüsün diye iman eder. Peygamberimiz Aleyhisselam Zeyd'i evine davet eder, onu evine götürür. Birlikte otururlar. Peygamber Efendimizin evinde, odasında bir minder vardır. Bir minder, bir döşek var. Peygamberimiz Aleyhisselam o döşeği Zeyd'e verir. Zeyd kabul etmez, der ki sen Allah'ın Resulüsün. Ben nasıl döşeğin üzerine oturacağım da sen yerde oturacaksın? O geri verir, Peygamberimiz tekrar ona e, verir. O iade eder, Peygamberimiz tekrar verir ve en sonunda Zeyd üzerinde, üzerine oturmak zorunda kalır. Peygamberimiz Aleyhisselam Zeyd'e der ki, ya Zeyd, çok kişinin namı bana ulaştı. Çok kişiden bahsettiler. Ama o insanlarla karşılaştığımda o vasıfların o insanlarda olmadığını gördüm.
Yani hani bazen bazı insanları böyle büyütürsün, büyütürsün, büyütürsün. Yani karşı taraf onu çok büyük zanneder. Halbuki onunla karşılaştığında aslında içinin boş olduğunu, bunun e, yani bu insanın e, bir şey olmadığını anlarsın. Ama o vasıf verenler e, hani sarraf olmadığı için altının, e, gümüşün veya işte incinin, yakutun e, ne olduğunu bilmedikleri için e, normal bir şeyi de sanki altınmış gibi görüyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki çok kişi ne methedildi yanımda, vasfedildi. Çoğunun öyle olmadığını gördüm. Ama sen ya Zeyd, senin hakkında söylenilenler az. Yani anlatıldığın, senin bana anlatılan şeklin şimdiki gördüğüm şeklinden daha düşük. Şimdi sen ondan daha ileri bir seviyedesin. Namının üstündesin. Sen çünkü halim bir insana benziyorsun. Sende hilm var. Allah da Resulü de bu özelliği sever diyor. Zeyd de diyor ki Allah'a şükürler olsun ki Allah ve Resulünün bende sevdiği bazı meziyetler var. Rabbime şükrediyorum der. Hatta Zeyd Peygamber Efendimiz'e der ki ya Resulallah, üç yüz adamı bana ver. Ben Rumların, Bizanslıların üzerine e, baskınlar düzen, düzenleyeyim. Onları e, Arap topraklarından süreyim diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam ya Zeyd daha zamanı var diyor ve bu teklifi kabul etmiyor. Zeyd de diyor ki vallahi diyor bu bir kral değil. Bu işte dünyalık peşinde koşan bir insan değil. Bir insan tek bir minderini karşı tarafa verir mi? Hiçbir kralın koltuğunu başkasına verdiğini gördünüz mü? Peygamber Aleyhisselam'ın bir minderi var. Onu da ne yapıyor? Karşıdaki insana ikram ediyor. Diyor ki buyur sen üzerine otur. Peygamberimiz Aleyhisselam ne yapıyor? Yerde oturuyor. Zeyd biraz Medine'de kaldıktan sonra Peygamber Efendimiz'den müsaade istiyor. Diyor ki ya Resulallah, kabileme dönmek istiyorum. Onları Allah yoluna çağırmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam ona izin veriyor. Zeyd de kendisiyle beraber gelen insanlarla birlikte kendi kabilesine gidiyor, oraya doğru yol alıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki eğer bu Medine humması Bu Medine hastalığı, sıtması eğer Zeyd'e isabet etmezse Zeyd çok güzel şeyler başaracaktır. Ama maalesef Medine hummasına yakalanır. Medine'de o zamanda bir sıtma hastalığı vardır. Zeyd de bu yolda bu hastalığa yakalanır. Kendi kabilesine İslam'ı anlatma fırsatı bulamadan yolda vefat eder. Hatta rivayete göre eşi onun atını boş görünce atın üzerindeki her şeyi yakar. Halbuki atın semerinde Peygamber Efendimizin o kavmi, Zeyd'in kavmini İslam'a çağıran bir mektubu vardır. O mektup da o ateşte heba olur gider. İşte Zeyd yani Müslüman olduktan sonra çok kısa bir süre yaşamış, günah, bir günah işleme fırsatı bulamadan rahmet-i Rahman'a kavuşmuştur. Yüce Mevlam eshabının kabrini cennetin bir köşesi kılsın inşallah. Yüce Mevlam bizleri onların yolundan giden kullarından eylesin. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.